Kas iskelet sistemi ilaçları grubunda yer alan ETNA COMBO, 14 tabletlik blister ambalajlarda sunulmaktadır. İlacın etken maddeleri tiyokolşikosid ve nimesulid'tir. Etken maddelerden tiyokolşikosid bir kas gevşeticidir. Nimesulid ise çeşitli ağrıların tedavisinde kullanılan steroid olmayan bir antienflamatuar ilaçtır. İlacın içeriğinde bulunan yardımcı maddelerin listesine videonun son bölümünde ulaşabilirsiniz. Bu videoda dinleyeceğiniz bilgiler ilacın prospektüsünden faydalanarak hazırlanmıştır. Video sizin için faydalı olursa destek için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. ETNA COMBO tablet nedir, niçin kullanılır? ETNA COMBO tablet özellikle kas iskelet sistemi ağrıları ve iltihaplarında kullanılır. ETNA COMBO tablet boyun, sırt ve bel bölgesi ağrılarında, eklem dışı romatizma, ağrılı kas kasılmalarının semptomatik tedavisinde ve travma ve ameliyat sonrası oluşan ağrılarda kullanılır. ETNA COMBO tablet nasıl kullanılır? Doktorunuz bu ilacı size nasıl reçete ettiyse ilacı o şekilde kullanmanız tavsiye edilir. İlacın yetişkinlerde önerilen dozu günde 2 defa bir tablettir. Önerilen tedavi süresi 5 ila 7 gündür. İlacı 7 ardışık günden fazla kullanmayınız. ETNA COMBO tabletleri çiğnemeden ve ezmeden bütün olarak bir bardak dolusu suyla birlikte yemeklerden sonra almanız önerilir. ETNA COMBO tablet 16 yaşından küçük çocuklarda kullanılmamalıdır. Kullanmanız gerekenden fazla tablet kullanırsanız aşırı doz durumunda uyuşukluk, uyku hali, bulantı, kusma ve karın ağrısı meydana gelebilir. Mide kanaması gerçekleşebilir. Etna Combo'nun bir dozunu almayı unutursanız unutulan dozları dengelemek için çift doz almayınız. ETNA COMBO tableti kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar şunlardır. İlacın etken maddesine veya yardımcı maddelerden herhangi birine karşı bir alerjiniz varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. Aspirin veya başka bir steroid olmayan antienflamatuar ilaç kullanımı sonrasında nefes darlığı, nezle, kurdeşen veya başka bir alerjik tipte reaksiyon yaşadıysanız bu ilacı kullanmayınız. Kas ve kasların görev yapamaması durumu varsa, aktif peptik ülser hastasıysanız ya da tekrarlayan bir ülseriniz varsa, daha önce beyin kanaması geçirdiyseniz, ciddi pıhtılaşma probleminiz, akciğer yetmezliğiniz, böbrek yetmezliğiniz, şiddetli kalp yetmezliğiniz varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. Bu ilaç doğmamış bebeğe zarar verebilir. Bu nedenle hamileyseniz ya da hamile kalma ihtimaliniz varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. Bu ilaç sperm hücrelerine potansiyel hasar nedeniyle erkek doğurganlığında sorunlara neden olabilir.
Bu ilaç anne sütüne geçer. Bu nedenle emzirme döneminde de ETNA COMBO kullanılmamalıdır. ETNA COMBO tablet bazı ilaçlarla etkileşime girebilir. Bu nedenle bu ilacı kullanmadan önce hali hazırda kullandığınız diğer ilaçları mutlaka doktorunuza bildiriniz. ETNA COMBO tabletin kullanımıyla oluşabilecek olası yan etkiler ise şunlardır. İlacın kullanımıyla yaygın olarak ishal, bulantı, kusma, karaciğer enzimlerinin artışı, uyuklama hali, mide ağrısı görülebilir. Yaygın görülen bu yan etkiler 10 hastanın birinden az fakat 100 hastanın birinden fazla görülebilir. İlacın kullanımıyla yaygın olmamakla birlikte sersemlik hali, hipertansiyon, nefes darlığı, nefes almada güçlük, kabızlık, gaz, gastrit, kaşıntı, döküntü, terleme artışı ve ödem görülebilir. Yaygın olmayan bu yan etkiler ise 100 hastanın birinden az görülür. Bu video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. İlaç kullanımı ile alakalı görüşlerinizi ve deneyimlerinizi yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.